Merhaba.
Hoş geldin. Biz iş konuşacağız Bihter.
İyi. Ben de senin iş ortağın sayılırım anne. Şirketi size arayayım.
Zarara da ortak mısın? Otur. Ah, iyi haberlerimiz var mı?
Maalesef. Kredi başvurunuz reddedildi.
Hiç şaşırmadım. Hiçbir bankada itibarımız kalmadı neredeyse. Ama zaten krediye ihtiyacımız yok artık. Pazartesi bir miktar nakit geçiyor elime. Bankaları bir süre daha oyalayabileceğiz.
Buna sevindim. Borç mu aldınız?
Öyle diyelim. Şu borçları bir dök bakalım ortaya.
Nihat'tan aldığın para bile borçları kapatmaya yetmeyecek.
Evet biliyorum. Onun için bu akşam yemeği bizim için çok önemli Bihter. Onun için Adnan Bey'e iyi davranın diyorum. Baban tonlarca borçtan başka hiçbir şey bırakmadı. Ben hala kuyruğu dik tutma derdindeyim. Elimizdekilere sahip çıkma derdindeyim. Ne dersen de ben sizi düşünüyorum. Bundan sonra da sürünürsem bir dakika düşünmem, intihar ederim. Ölürüm, Melih Bey takımı yerlerde sürünüyor dedirtmem.